Genel Başkanımız, işte sendikamızın girişimler neticesinde bunlar 10 aya tamamlatıldı. Hepsi standart. Milli Eğitim Bakanlığı'na sesimi duysun. Okullar tatil oluyor ama benim işçimin hayatı tatil olmuyor. Gerçekten o kadar acı bir durum ki. 2 ay çıkış verildiği zaman bu insanlar bütün planlarını ona göre yapmışlar. 2 ay çıktıkları zaman bir işte çalışamıyorlar. Okul zamanı, öğretim zamanı çalıştırıyorsun. Okul bitince hadi sen evine. Bu adam ne yiyecek çocukları? İşte çalışamıyorsun. Sigortan yok. Hiçbir şeyin yok. O zaman da mesela birçoğu geçinemiyor. Bu da çok basit. Bir genelgeyle, önergeyle mecliste çözülecek bir durum. 300-500 kişiye yemek yapan arkadaşlarımız var bizim. Bunlar da çalışan.
Tabii.
Öyle vasıflı adamlar. Yeni bak Milli Eğitim Bakanlığı 4000 mi 5000'e yakın memur şey aldı, ahçı. Beğenmedikleri, onay çalıştırdıkları arkadaşlarım var ya. Başkanım diyor, soğan soymasını bilmiyor adamlar diyor. Bu insanlar gerçekten bunu hak ediyorlar. Allah rızası için bir tane vekil ya da mecliste bir bakan çıkıp da bu insanların kadroya alınmasıyla alakalı bir gün konuşsun ya.
Sizin bu konuda bir girişiminiz oldu mu?
Tabii bakanlıklarda, Maliye Bakanlığı'na, Çalışma Bakanlığı'na, Milli Eğitim Bakanlığı'na biz defalarca yazı yazdık.
Umut var mı? Nasıl şeye
Var inşallah, ümidimiz var. Benim ümidim var. Yani niye var? Onu da söyleyeyim. Bunu artık herkes biliyor. Aynı zamanda biz ilk defa bu konuyu toplu iş sözleşmesi masasında madde olarak koyduk.
gündeme getirin? Evet.
Toplu iş sözleşmesinin içine. Ve Çalışma Bakanımız da geçen işte Cumhurbaşkanımızı falan ziyaret etmişlerdi Türk İş. Orada söz verdiler. Yani bir önergeyle bu arkadaşlarımızın mağduriyeti giderilecek. Bu insanlar kadroya geçecek. Bunların istediği bu. Eşi olmayan, ayrılan, boşanan bir sürü arkadaş var. Bunların içinde çocuklarını tek başına bakan, evini idame ettiren, kira ödeyen ya da kredi çekmiş ya da kredi kartı bozuk bir sürü arkadaşımız var. Bunlar en azından bu mağduriyeti yaşamazlar diye ve işlerine de daha sakin kafayla giderler, gelirler diye düşünüyoruz. Yani biz bir şeyler yapmaya çalıştık, hala yapmaya çalışıyoruz. Artık buradan sonraki süreç Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kanuna düzenleme yapılmasında.
Evet.